Eğil biraz çocuğum, gel.
Ay Zekeriya ne iyi yaptın şunu aldın ha?
Gel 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 şöyle.
Eski dolabın içinde her şey küf oluyordu değil mi
Gel.
Evet ya, çok iyi oldu.
Sıdıka? Ha? Kaç kapılı bu şimdi Zekeriya?
Ya dur bir dakika Safiyeciğim, sırası mı şimdi? Şöyle bir sola ittirin çocuklar. Gel gel şöyle getir getir getir. Heh, dik bakayım, dik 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 dik. Heh, tut çocuğum arkadan sen de. Heh, tamam dur. Heh. Ee,
Nasıl Zekeriya amca, yeri iyi mi?
Aman Allah'ım. Kenar evde, bizim evde.
çocuklar burada biraz dinlenelim, tamam mı? Mola iyi gelir.
Daha biz taşırdık Zekeriya amca, acelesi yoktu.
Merhaba teyze.
Merhaba teyze.
Yok yok, biraz dinlenelim canım. Safiye bak, bunlar mahallemizin gençleri, dolabı buraya kadar taşıdılar vallahi.
Ay yavrum size de zahmet verdik. Elinize sağlık çocuğum.
Estağfurullah teyze, ne demek? <laughs>
Ah yavrum pek de mütevazi. Ah Sıdıka koş kız çayı getir hadi. Ne? Çay getir çay. Oturun yavrucuğum şöyle hadi geçin.
Ben de çaya yardım edeyim bari.
Dur bakayım sen nereye gidiyorsun? Sıdıka çayı buraya getirir. Aa, dur bakayım sen şöyle geç. Hadi orada bekle. Hadi çocuğum. Bu ne Zekeriya böyle uçak kara kutusu gibi?
Bu dekoder maç seyretmek için.
Maç seyretmek için mi?
Vallahi dolapla beraber verdiler yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ ol Sıdıka. Sıdıka eviniz ne güzelmiş. Senin odan hangisi? Odana gidelim mi bir?
Bana bak Kenar, derhal yut şu çayı, sonra da çek git bu evden, tamam mı?
Ama daha dolap yerleşecek Sıdıka.
Bana bak Zekeriya, senin derdini anladım ben. Sen bununla Playboy televizyonu seyredeceksin öyle değil mi? Tüh sana!
Ne Playboy'u Safiye ya? Bunu Robert Bosch'un kendi verdi bana bizzat. Biliyorsun insanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih eder o.
Zekeriya, bunda sadece maç seyredilecek o kadar. Hı.
Dolap kızınızın çeyizi mi teyze?
Ay ne münasebet canım, sen çayını iç. Nasıl olmuş evladım ha? Çayı beğendin mi?
Elinize sağlık, sağ olun teyze.
Adın ne senin çocuğum?
Numa.
Kenar efendim.
Ne iş yapıyorsun Numan oğlum?
İkimiz de işsiziz teyze.
İşim yok diye üzülme çocuğum. İnşallah bulursun. Bak maşallah pek iri yarısın. Taşı sıksan suyu çıkar.
Sağ olun teyze. Keşke münhal kadrosu bulunan küçük ve orta boylu bir işletmenin başında bulunsaydınız. Madem sevdiniz hemen işe alırdınız bizi. <laughs>
Ay nereye gidiyorsun çocuğum ha? Aa, çek bakayım elini, burası genç kız odası.
Şey ben buzdolabını buraya mı taşısak diye bakacaktım. Tamam tamam çektim elini.
Ee, çok teşekkürler çocuklar. Alın bakalım şu sigara paralar.
Hadi al bakayım çocuğum. Al
Estağfurullah Zekeriya amca.
Al oğlum.
sen çocuğum.
Hepimiz bu mahallenin insanıyız.
Al çocuğum sen.
Biz sadece
Al.
Sen al oğlum.
yardım ettik.
Numan abicim be, hadi artık be.
Tamam tamam. Geliyorum ya. E, buzdolabınız tekrar hayırlı olsun.
Hadi elinize sağlık. Hayırlı yolculuklar.
Aşk olsun Numan abi, bunu senden hiç beklemezdim.
Ne var oğlum, ne yaptım ki?
Daha ne yapacaksın ya? Ya, ya sayende yani hiç itibar göremedik. Güya Sıdıka bizim sevgilimiz.
E, ne yapayım oğlum? Kadın hep bana soru soruyor ya.
Numan abi, doğru söyle, senin Sıdıka'yla aranda bir şey yok değil mi?
Saçmalama oğlum be. Ne olabilir ki? Sırf sen manitanın evine girebilesin diye o koca dolabı sırtlandım. Canım çıktı ya.
Bak Numan abi.
Ne?
Bu sefer kadına sevimli görünmek yok ha. Bak bu konuda anlaşalım. Sıdıka benim olacak.
Tamam tamam be oğlum ya. Tamam da biz bu makineyi nasıl izah edeceğiz oğlum ya?
Ya sen o konuda bana güven, boş ver.
İyi iyi.
Tamam.
Tamam yavaş.
Dur, dur, dur abi. Dur, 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 dur. Öyle git biraz. Tamam ben de. İyi günler Safiye teyze. Nasılsınız?
Gene sen mi geldin tombik oğlum benim ha?
Esasında Kenar'la ben geldik teyze. Bu Kenar. Nasıl sevimli çocuk değil mi? <laughs> Dikkat ettiniz mi teyze? Kenar'ın gözleri renkli.
Anne kim gelmiş?
Hmm. Hmm.
Nereden çıktı bu makine anne?
Nereden çıksı var mı çocuğum ha? Baban yollamıştır işte.
Emin misin anne? Babam niye bize mütemadiyen beyaz eşya alsın ki?
Öf, car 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 konuşma Sıdıka bak. Adamlar içeriye sokacaklar değil mi makineyi? Ay tir tir titriyor çocuklar. Hadi evladım Numan girin içeri yavrum. Arkadaşını da sok içeri. Hadi zarar yok. Girin çocuğum. Ha?
Hey.
Ha, hadi çocuğum.
Ay.
Numancığım evladım bir tarafını vurma olur mu? Dikkatli ol.
Tamam teyzeciğim.
Aman benim paşa evladım. Ha. Şuraya bırakın çocuğum, elinize sağlık.
Yok yok, biz mutfağa kadar taşırdık.
Yok çocuk, mutfak müsait değil. Ay hem buraya kadar yoruldunuz.
E, o, oturalım o zaman.
Aa, sen ayakkabılarını çıkartmadın mı? Ya kraliyet sarayın burası. Ha? Her tarafı batıracaksın. Çabuk çıkar ayakkabılarını.
Peki teyze.
Sen çıkardın mı evladım? Hii. Aferin düşünceli çocuğum benim. Gel bakayım sen şöyle geç. Hah. Geç şuradan. Hı. Evladım annenler burada mı oturuyor?
Alacağın olsun senin Numan abi. İnsan bir ikaz eder be.
Öhö.
Çok affedersin Sıdıka. Yani halınızı kirletmeyi kesinlikle istemezdim. Eğer istersen hemen temizleyebilirim.
Bana bak Kenar, doğru söyle. O makineyi gerçekten babam mı gönderdi?
Tabii ki Sıdıka. Yoksa ben koskoca makineyi niye sırtlanıp getireyim?
Bilmiyorum artık.
Ee, şey benim değil de Kenar'ın annesi burada oturuyor. Yastık teyze. Belki duymuşsunuzdur. <laughs> Değil mi Kenar? Anlatsana Yastık teyzeyi. <laughs>
Canım boş ver şimdi sen arkadaşını. Senin annenler ne yapıyor? Ha?
Makineyi monte edelim mi teyze? Böyle ortada kalmasın.
Yok yok. Oraya kadar taşıdınız ya sağ olun. Zekeriya amcan akşama takar onu.
Ya isterseniz hemen takabiliriz. Yani hiç problem değil. Numan abi bir aralarda sıhhi tesisatçıda çalıştı.
Öyle mi? Ay Sıdıka duydun mu Kız her iş geliyormuş elinden. Ama bizim Samim'in hiçbir şey gelmez elinden.
Abi biz gidelim mi artık?
Aa, evet, biz gidelim artık.
Ay otursaydınız oğlum ha? Çay içerdik, annenlerden konuşurduk.
Yok yok, çok geç oldu. <laughs> Biz gidelim artık.
E ben sizi işinizden alakoymayayım Numancığım evladım.
Hangi iş anne ya? İşi yok ki onların.
Aa olsun kızım. Ay bulurlar inşallah, öyle deme Sıdıka. Hadi Numan evladım, çok teşekkür ederiz. Ay bir gün annenleri de al gel, olur mu? Oturmaya.
Tabii tabii, ee, söylerim teyze.
Hadi bak.
Hadi size iyi günler.
Hadi çocuğum.
<laughs>